Günaydın güzel insanlar. Bugün günlerden 20 Şubat 2024 Salı, saatlerimiz şu an 10:15. Bu hafta tamamlanan maçlara baktığımızda 17 Şubat Cumartesi 13:30 Antalyaspor 2, İstanbulspor 2, 17 Şubat Cumartesi 16 Hatayspor 1, Sivasspor 1, 17 Şubat Cumartesi 19 Çaykur Rizespor 1, Fenerbahçe 3, 18 Şubat Pazar 13:30 Alanyaspor 3, Adana Demirspor 3, 18 Şubat Pazar 16 Sitaş Yapı Pendikspor Futbol 0, Trabzonspor 2, 18 Şubat Pazar 16 Gaziantep Futbol Kulübü 1, Samsunspor 1, 18 Şubat Pazar 19 Ankaragücü 0, Galatasaray 3, 19 Şubat Pazartesi 20 Beşiktaş 2, Konyaspor 0, 19 Şubat Pazartesi 20 Başakşehir Futbol Kulübü 2, Kayserispor 3. Önümüzdeki maçlar için yapay zeka tahminlerine baktığımızda, 25 Aralık Pazartesi 20 Pendikspor Futbol, Ankaragücü maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Pendikspor futbol takımının kazanma ihtimali yüksektir. 7 Ocak Pazar 00 Gaziantep Futbol Kulübü, Pendikspor Futbol maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. 14 Ocak Pazar 00 Hatayspor, Pendikspor Futbol maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Hatayspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. 21 Ocak Pazar 00 Pendikspor Futbol, Beşiktaş maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Beşiktaş takımının kazanma ihtimali yüksektir. 24 Ocak Çarşamba 00 Pendikspor Futbol, Kasımpaşa maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. 28 Ocak Pazar 00 Alanyaspor, Pendikspor Futbol maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Alanyaspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. 4 Şubat Pazar 00 Pendikspor Futbol, Adana Demirspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. 11 Şubat Pazar 00 Fatih Karagümrük, Pendikspor Futbol maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Fatih Karagümrük takımının kazanma ihtimali yüksektir. 18 Şubat Pazar 00 Pendikspor Futbol, Trabzonspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.